Merhabalar, Ata Estetik'ten Evrim ben. Niacinamide nedir? Niacinamide nerede kullanılır? Niacinamide vitamin B'nin bir formudur. Onun için vitamin olarak adlandırılabilir. Niacinamide'in aslında faydaları çok fazladır ve de size tüm protokollerde destek sağlayan gerçekten çok faydalı bir içeriktir. Özellikle buradaki gibi Vita B üç kremlerinde B üç olması lazım. Niacinamide içerikleri fazladır. Buna dikkat edin. Niacinamide fazla olduğu zaman cildinizde yoğun nem, bariyer güçlendirme, cildinizi canlandırma ve parlatma özelliği olur. Eğer sivilceleriniz fazlaysa sivilceleri azaltmada destektir. Lekeleriniz fazlaysa niacinamide lekeleri azaltmakta destektir. Cilt sıkılaştırıcı ve gözenekleri sıkılaştırıcı etkisi kesinlikle kanıtlanmıştır. Bunun dışında da niacinamide anti-aging'de de destektir. Yani bunu ben mesela yeni ürün kullanmaya başlıyorum, daha da çok gencim ne kullanayım derseniz çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir içeriktir. Ne kullanacağım bilmiyorum dediğinizde de kullanabileceğiniz çok güzel bir içeriktir niacinamide. Diğer protokollerde de leke, akne, anti-aging gibi protokollerde de bize destek sağlamaktadır ve çok faydalıdır. Daha çok detaylı bilgi için uzmanımızın size uygun protokolü sağlaması için ücretsiz cilt analizine sizi Ata Estetik'e bekliyoruz. Hoşça kalın efendim. Güzel gün olsun.